Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir. Bizleri sorarsanız Allah şükürler olsun çok iyiyiz. El sallamama.
Memo'yu aşısına götürdük. İki tane iğne vurdular. Bir tanesi gecikmişti. Kardan dolayısıyla gidememiştik. Ondan dolayı Memo'nun aşısını yaptırdık. Bir de pazar, çarşamba günü Amasya doktora götüreceğiz. E, doktor çocuk doktoruna bir götürün bakıtın dedi. Biz de Memo'yu çocuk doktoruna götüreceğiz. Çarşamba günü değil mi? Amasya'ya.
Memo.
Oralardan da size güzel videolar çekmeye çalışacağım. Gerçi burada pek çekemedim ama oradan çekerim inşallah. Bizi çek.
Evet arkadaşlar, şimdi hastaneye geldik.
Mehmetcan'ı aşıya getirdik.
<laughs> İğne mi vuracaklar size? Sana
Dur oğlum bak. Sağa solu bozma. Taşova yolları böyle arkadaşlar. Çok güzel. Gerçi arabanın <laughs> sesinden dolayı da pek beğeneceğinizi düşünmüyorum ama ben yine çekmek istedim.
Bu kadar ses gelmez de benim kapı açık.
Ha?
Heh.
Hayaller hayatlara sığmıyor yazıyor şurada.
Yukarıda da hayaller Paris, gerçekler Somali yazıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Memo kafasını koymuş sessizce usluca <laughs> gidiyor. Kamerayı gördü ve Memo şımardı. <laughs> Burası da başka köy değil mi Şuayb? Evet arkadaşlar burası başka köy. Buradan ağrı gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, baba anlat. Bu neydi bu?
Bamya yazdan bunu çiçeğiyle seriyor güneşe. Güneşte kuruyor. Dizemediğimiz için bunu seriyor. Ondan sonra bu da kuruyor. Şu şekilde sarı çiçek bamyanın inne girmemiş hali. Bunu böylece tek tek ayıklayacak. Bunu insanlara yiyor işte bamya, Konya tarafında düğün yemeklerinde kullandıkları bamya, çiçek bamya dedikleri bu. Bunu biz şimdi yazın şeye seriyor, bir böyle beyaz çullara seriyor, dizemeyip yetiştiremediklerimizi kurutuyor. Onu da kışın avalalıkta, kışın boş kaldıklarımızda böyle çiçeğinden tane tane yani şöyle de gösterebilirim bak. Şu şekilde şöyle çıkarttığımız zaman şu şekilde bamya, çiçek bamya
Böyle.
olarak ayırabiliyor.
Çok güzel. O siyahlar biraz güneş yakıyor arkadaşlar. Yani siyah değil diyeceğim aslında.
Onlar güneş yakıyor değil.
Ne onlar baba?
Onlar şeyde kalanlar, e, e, güneşin yoğun aldığı yerler.
He.
Güneş yanıyor değil. Onlar güneşte yani nasıl söyleyeyim, yere seriyor ya, yani çula, çuluna çiçeğin arada kaldığı onlar o şeyler.
Şu ne kadar güzel.
Yani bir nevi şöyle düşün, dizdiğimiz bamyanın aynısı ama bu şeyde hani inne geçmeden direktmen şeyleri hiç iğne geçmeden kurutulmuş şu şartta şöylece ettiğimiz zaman alınıyor. Bunlar şu durumda yani bulunmayacak çok değerli bamyamız. Bizim, bizim yöremiz bu işle geçindiği için bunun her türlü şeyini yapabiliyor. Ama bazı yörelerde bunun şu, şu kesimini yapıyorlar bak. Sıra bamya dedikleri şöylece. Bak bunu şey olarak yapıyorlar. Bunu iki gün bekletiyorlar, dalında büyüyor, şu hale alıyor. Ama bizim yaptığımızla onların yaptığının arasındaki fark bu. Görüyor musun? Bak şu sıra bamya. Yani bir nevi çiçek açıp da üç dört gün durdan üç gün falan. Şu da bizim günlük günübirlik topladığımız çiçek bamya. Onun için bizimki daha bir değerli. Allah bin bereket versin. Bu daha değerli olanı bizim. Bu işte bamya.
Biz bunu şimdi yazın çıkıştıramadıydık, işte dizemiyorduk. Çok bamyamız boğan olduğu için bunu da öylece ayırdık. Şu durumda çiçeğinden ayırıyor. Hatta ki hatta bunun çiçeğini bir bir deyim üzerine, yani söylentiye göre bunun çiçeğinden çay oluyor denildiğini duydum. Ama ben okumadım, şeyini bilmiyorum ama bunun çiçeğinden de çay yapıldığını duydum yani. Çiçeği de çok değerli olduğunu, he, bamyanın çiçeğinden çay yapıldığını biliyorum.
Bu kuru çiçeğinden mi baba?
Ama ama şey olarak bamyanın çok şeye faydalı olduğunu biliyorum.
Doğrudur.
Neye? Beyin beri baştan bağırsakları rahatlatmaya, bağırsak kanserlerini önlediğini biliyorum. Çok değerli bir bamya. Bizim bir de bizim buranın bamyası şeye göre daha değerli. Yani her yerde bamya oluyor ama bizim buranınki hava şartlarından kuru hava, nütubetsiz hava, kuru havada olduğu için çok daha bir damak lezzeti uyuyor. Yani bu Ege tarafında da olabilir ama Ege tarafında niye şeydir? Nütubet oranı yüksek olduğundan bizim bura kadar damak lezzeti vermiyor. Ama bizimki daha çok şu şekilde olduğu için, bizim hava şartlarımız daha kuru, nütubetsiz hava olduğu için buna daha bir şey damak lezzetine vitamin oranı yüksek olduğunu biliyorum.
Şu ay aynı boncuk ayıtlar bekleyen.
Hı. Şuayb daldı şeye, yumuldu. Şuayb Efendi.
İş yapmayı çok sever.
<laughs> Çok sevgili dostum Şuayb. <laughs> Burada videomuzu izleyen arkadaşlara selam söyle hepsine. Bamyamız bu yıl şey demedik ama seneye yazdan herkes sipariş verirse kargo üzerinden veyahut da e, posta üzerinden gönderir. Yani eşimize, dostumuza, arkadaşlarımıza kargo ve şey üzerinden gönderir. Onlar da damak lezzetine uyarsalar zaten Türkiye Türkiye üzerinde çok bilinen Taşova bamyası bu. Hatta şeyde belgelidir. Taşova olarak, Amasya Taşova olarak girip de girerseler, Taşova bamya derseler bizim bamyamız yani belgeli ve sertifikalıdır Taşova bamyası.
Şu durumda.
Bir abla yazın bizden istemişti de gönderemediydik.
Ya işte şarttan şey için ama şey olarak bu yıl Allah nasip ederse kim isterse kargo, ne bileyim posta yoluyla, otobüs yoluyla ulaştırdık.
Çok yoğundu ya. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yaptık. Burgul pilavı yaptık. Salata yaptık. Yeşilliğimiz az kalmıştı. Ondan dolayı böyle yaptık. Yarın annem alışveriş yapmaya gidecek. Yeşilliğimizi falan alacak.
Görün bebeğim.
Her şeyimiz hazır. Bu da Karaöz arkadaşlar. Karaöz dedemiz. Bir iki arkadaşımız sormuştu Karaöz dedemiz kim değil. Bu da Karaöz dedemiz.
Rampadan de, Elmakırı köyünden de, komşumuz de, dedemiz de.
He. Bizim geldiğimiz yerem baba yere ait. Kirampa.
He, biz Elmakırı köyündeyiz.
He. <laughs> Dur Karaöz'ü de ağlat.
Eski ismi olsun de.
Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte güzel videonun sonuna geldim. Umarım videomuzu izledikten sonra bol bol beğeni ve yorum yapmayı unutmazsınız. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Bay bay arkadaşlar.